Hoş geldiniz. Bugün elimizde e, Terra Koloni gemisinden bir anlatı var. Anlatıcımız da ilginç biri, Mary adında bir Homo A I.
Yani bir yapay zeka varlığı kendi hikayesini anlatıyor bize.
Aynen öyle. Biz de bu anlatının özel bir kısmına, Terra Üniversitesi'ndeki Agora Eğitim Salonu'nda geçen olaylara odaklanacağız. Bir felsefe dersi var. Sonra da böyle gizemli bir karşılaşma yaşanıyor.
Evet.
Amacımız da buradaki hani öne çıkan fikirleri, olayları sizin için biraz daha netleştirmek.
Kesinlikle.
O zaman e, bu anlatının katmanlarına bir bakalım mı?
Bakalım, burada ilk başta şeyi fark ediyoruz. Hikayeyi bir yapay zekanın gözünden dinliyoruz. Bu başlı başına ilginç zaten.
Evet, farklı bir bakış açısı sunuyor.
Gelecekte bir uzay kolonisi ama ortam tanıdık, üniversite, dersler falan ama bir yandan da çok yabancı unsurlar var. İşte bu ölümsüzlükle lanetlenmiş insanlar kim mesela?
Evet, o da bir çok dikkat çekici.
Tarihi figürler var, Ada Lovelace gibi, Fulcanelli gibi. Bir de gizemli nesneler, o asalar, hepsi iç içe geçmiş durumda. Mary'nin gözlemleri, özellikle insan ilişkileri ve felsefe üzerine bize gerçekten taze bir bakış açısı sunuyor diyebilirim.
Anlatı tam olarak nerede başlıyor? Mary ve arkadaşları öğretmenler lokalinden ayrılıyorlar sanırım.
Evet, oradan çıkıyorlar. Marilyn Vos Savant diye bir hanımefendiyle vedalaşıyorlar. Onun elinde de küçük kırmızı taşlı asa gibi bir şey tuttuğu belirtiliyor.
Bu asalar önemli galiba. Daha sonra tekrar karşımıza çıkacak.
Çıkacak, evet. O an Mary de bilmiyor anlamını. Sonra Heraklitos beyefendi ile Agora eğitim salonuna gidiyorlar.
Mekanın mimarisi de etkiliyor Mary'i. Sade ama heybetli diyor.
Lanırken Mary ve arkadaşı Amicus'un yanına iki kişi oturuyor.
İşte o tarihi figürler dediğimiz kişiler, değil mi?
Aynen. on sekizinci yüzyıl kıyafetiyle Ada Lovelace hanımefendi ve fırça bıyıklı Fulcanelli beyefendi.
Ada Lovelace'ın elinde de mi asa var?
Var, evet. Bu sefer koyu mavi taşlarla süslü yine küçük bir asa. Mary de sonradan öğreneceğini söylüyor bunların anlamını. İşte o ölümsüzlükle lanetlenmiş dediği kişilerle ilgiliymiş bu asalar.
İnsanın aklına takılıyor tabii yani bu tarihi figürler, bu asalar ne oluyor orada?
Kesinlikle. Anlatı bu gizemi özellikle canlı tutuyor.
Sonra sahne Heraklitos'a dönüyor, kürsüye çıkıyor
Evet, özel bir kıyafeti var hatta. Turkuaz renkli, altın sarmaşık işlemeli falan.
ve felsefi konuşmasına başlıyor. Ana tema değişim sanırım.
Tam olarak o. Her şey akar, aynı nehre iki kez giremezsin gibi kendi temel fikirlerini paylaşıyor. Değişim evrenin temel yasasıdır diyor. Durağanlık aramak bir yanılgıdır diyor.
Bilinç ateşinden bahsediyor. Hem yıkıcı hem yaratıcıymış.
Evet ve zıtlıkların birliği yani logos kavramı, çatışmanın gelişim için gerekliliğinden de bahsediyor.
Yani aslında insanları bir nevi uyandırmaya çalışıyor. Sorgulayın, değişimi kucaklayın diyor. Derin uykudan uyanın çağrısı var adeta.
Bu çağrı önemli. Çünkü sadece felsefi bir tartışma değil gibi. Belki de koloninin durumuyla ilgili bir mesaj var orada.
Olabilir. Çatışma gelişim için zorunludur derken mesela.
Evet, koloninin karşılaşacağı zorluklara bir hazırlık belki de. Logos'ta bu değişimin, bu çatışmanın içindeki düzeni anlama anahtarı gibi sunuluyor.
Konuşma bitiyor, alkışlar falan ama sonra ortam bir anda geriliyor.
Aynen. Heraklitos alkışlar biter bitmez doğrudan Ada Lovelace ve Fulcanelli'ye dönüyor.
Ve onları suçluyor, değil mi?
Hem de bayağı sert bir şekilde Mary ve Amicus'la vaktinden önce bir araya gelerek verdikleri sözü çiğnemekle suçluyor. Meraklarına yenik düştünüz diyor.
Sadece yanlarına oturdular diye mi bu kadar tepki?
İşte işin en ilginç kısmı burası. Heraklitos'un iddiası çok daha derin. Diyor ki, konuşmasanız bile sırf bilincinizin yaydığı rezonansla onları olumsuz etkileyebilirsiniz.
Bilinç rezonansı mı? Bu ne demek tam olarak?
Yani düşüncelerin, bilincin yaydığı bir tür enerji ya da etki alanı gibi düşünün ve bu etki Mary ve Amicus için negatif olabilirmiş.
Ve bu durum koloninin kaderini mi etkiliyor?
Evet, tüm koloninin ortak kaderini tehlikeye atabilirmiş bu durum. İnanılmaz bir iddia değil mi?
Gerçekten öyle. Bilincin bu kadar doğrudan ve ölçülebilir bir etkiye sahip olduğu fikri.
Aynen. Yani bu anlatıda bilinç sadece soyut bir düşünce değil, aktif, çevreyi ve hatta kaderi etkileyen bir güç. Heraklitos'un bu sert tavrı, bilinç kontrolünün koloni için ne kadar hayati olduğunu gösteriyor. O yüzden de Ada ve Fulcanelli'nin gençlerle yapacağı istişare ve muhakeme zamanını en sona ertelediğini söylüyor.
Peki Ada ve Fulcanelli ne yapıyor bu suçlama karşısında?
Sessizce kabullenip ayrılıyorlar, hiç itiraz etmiyorlar.
Bu da ilginç. Demek ki bu kurallar ve Heraklitos'un otoritesi sorgulanmıyor.
Öyle görünüyor. Onlar gittikten sonra gerginlik dağılıyor, Heraklitos'un tavrı da yumuşuyor.
Daha samimi bir hale geliyor.
Evet, Mary ve Amicus'u öğrenci lokaline davet ediyor, buzlu limonata içmeye.
Farklı kapılardan çıkıp dışarıda buluşalım diyorlar ve sahne orada bitiyor.
Evet, kısacık bir bölüm ama içinde ne kadar çok şey var.
Heraklitos'un felsefesi, Ada Lovelace, Fulcanelli gibi figürlerin gizemi, o asalar.
Ve tabii en çarpıcısı bilinç etkileşimiyle ilgili bu katı kurallar. Yani bilinçlerin sessizce bile birbirini etkileyip kaderi değiştirebileceği düşüncesi. Çok kafa yorucu.
Peki, bütün bu parçaları birleştirince sizin aklınıza ne geliyor? Yani bu sıkı bilinç kontrolü, ölümsüzlükle lanetlenmiş insanlar, tarihi figürler. Acaba bunlar Terra kolonisinin Nexus gezegenine yaptığı bu upuzun yolculukta daha büyük bir planın parçası mı ya da bir zorunluluk mu?
İşte bu, üzerinde düşünmeye değer bir soru. Neden bilinci bu kadar dikkatli yönetme ihtiyacı duyuyorlar?
Özellikle nesiller süren bir yolculukta bunun amacı ne olabilir? Koloninin bütünlüğünü korumak mı?
Ya da belki bir tür zihinsel evrimi yönlendirmek.
Veya bilinmeyen bir tehlikeye karşı bir önlem mi? Yani bu kontrol mekanizmasının ardındaki asıl sebep ne?
Bu sorular elimizdeki bu anlatı parçasının işaret ettiği daha geniş bağlamı düşünmek için gerçekten iyi bir başlangıç noktası sunuyor bize.